Bir yıl öncesi tam 27 Mart 2011 yılında olmuştu. Galatasaraylıların o işte unutamadıkları, kiminin talihsiz, kiminin işte Adnan Polat'ın bittiği kongre olarak düşündükleri, idari olarak ibra etmedikleri ve Galatasaray tarihinde hep anılacak ama tabii olumsuzluklarıyla, küfürleriyle, tartışmalarıyla ve anılacak bir kongresi oldu. Bugün tam birinci yılı ve o kongreyi yöneten Türker Aslan'la cevap hakkını kullanmak istemiş. Herhalde alt bantlardan, alt yazılardan etkilendi. Begüm Hanım daha konuşmaya başlamadan ben cevap hakkımı kullanmak istiyorum demiş. Sayın Aslan, iyi geceler efendim.
İyi geceler, iyi yayınlar. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun, istiyorsanız direkt konuya girin.
Evet.
Nereden başlayacaksınız?
Şimdi Sayın Ulueren, ne yazık ki bu hanım kardeşimiz bir mağdur edebiyatı ile tam bir anlaşılmaz bilgiler vererek bazı bilgi kirliliği yaratmaktadır. Şimdi bu bir sene sonra böyle bir konuşmaya neden ihtiyaç duydu pek anlayamadım ya. Onu kendisi veya kamuoyu takdir eder. Ancak bu hanım bizim kongre divan heyetine katip olarak Adnan Polat'ın isteğiyle alınmış bir arkadaştır. Bu bir.
Begüm Hanım, evet.
Evet.
Adnan Polat'ın işten kovduğu
Adnan Polat'ın isteğiyle ben kurulda iki kişi Adnan Polat'tan, iki kişi Adnan Öztürk'ten istedim. Adnan Polat bu hanım arkadaşımızı ismini vermişti kurulda görev alması için. Bir kere
hangi kurulda bu divan kurulu şeyde?
Divan kurulunda, evet.
Peki orada Adnan Polat mı özellikle sizin de divan başkanlığı yapmanızı istedi?
Şimdi evet, ısrarla kendisi bir hafta boyunca sabah akşam telefon ederek, rica ederek, ısrar ederek, hatta benim kastaki duruşmamı da erteletmek suretiyle bu görevi almamı istemiştir. Ben de kendisine
Yani sadece Begüm Hanım'ın değil, sizin de ve diğer arkadaşlarınızın da hepsini Adnan Polat istedi.
hayır. Benimle. Lütfen, yalnız beni Serhat kardeşim kesmezseniz ben size kısa zaman içinde anlatırım. Boşuna da zaman kaybetmeyiz. Şimdi bu birincisi. İkincisi konu yargıda. Yargıda olduğu için esasla ilgili olarak bazı konuları konuşmak caiz değil. O nedenle bunlara girmek istemiyorum. Ancak bazı gelişmeleri de sizlere ve kamuoyuna bildirmek durumundayım. Çünkü bir takım bilgi kirliliği oluştu. Konuyla ilgili bir kere hukuk davaları açıldı. Konuyla ilgili Asliye Hukuk Mahkemelerinde 6 adet dava açılmıştı. Bu 6 adet davanın ki bu yasal haklarıdır. Herkes her genel kurulu üyesi açabilir. 2 tanesi reddedilmiş, 4 tanesi derdest. Bunlar derdest olduğu için bu davalarla ilgili herhangi bir şey söylemem söz konusu değil. Onları Mayıs ayında duruşmaları var. Ancak bütün burada mühim olan, önemli olan bir husus var. Bu arkadaşımız genel kuruldan, tutanağın da tutulmasından 15 gün sonra bir dilekçe vererek konunun dernekler masasına intikalini ve dernekler masasından da savcılığa intikalini sağlamıştır. Şimdi savcılık bu konuda bir soruşturma açtı ve o soruşturma sonucunda da bizler gittik hepimiz 6 arkadaş burada savunmalarımızı yaptık, görüşlerimizi bildirdik, delilleri ibraz ettik ve savcılık bu konuda bir takipsizlik kararı verdi. Şimdi takipsizlik kararından sonra bu arkadaş
Evet.
Ağır Ceza Mahkemesi'ne müracaat etti. Ağır Ceza Mahkemesi'ne bir dilekçe verdi ve Ağır Ceza Mahkemesi'nden bizim genel kurul derken taraflı davrandığımızı, iyi niyet, dürüstlük ve doğruluk yan şekilde hareket etmediğimizi ve 32. maddeye dernekler kanunu yani hile yapma anlamında bizi şikayet etti. Yani bu ağır cezaya yapılan bir şikayet. İşte bütün işin düğüm noktası orada. Tabii Ağır Ceza Mahkemesi de Temmuz ayında bu itirazı reddetti ve ceza davalarıyla ilgili, ceza ile ilgili kısım zaten bu şekilde bitti.
Tamam.
Şimdi bu hanım arkadaşımızın kulüp disiplin kurulundan aldığı ceza da bu dilekçesinde bizimle ilgili olarak ortaya koyduğu ifadelerdir. Yani bizi taraf tutmakla, yanlı davranmakla, dürüst davranmamakla, doğru davranmamakla itham eden ifadeleri nedeniyle de disiplin kurulu kendisine bir yıl ceza.
İtiraz etti mi?
Efendim?
İtiraz etti mi?
İtirazı ilk genel kurul zaten.
Efendim?
Yaptı herhalde, ilk genel kurul gündemine konması lazım.
Yanında taktik diyor biri.
O bizim dışımızda bir keyfiyet.
Yanında biri var.
Şimdi yani bu kendisi hem genel kurul tutanağını davet etmemize rağmen, defalarca davet etmemize rağmen gelip imza atması, hem de bana genel kurul tutanağını şunu yazdırmadılar, bunu yazdırmadılar demesi. Bunların hepsi yanlış. Hepsi bilgi kirliliği, hepsi hayali bir takım ifadeler.
Türker Bey bir şey soracağım. Özür dilerim.
Altı,
Saatlerimi şimdi programı kapatmak durumundayım. Bir şey soracağım. Siz Begüm Hanım'la aynı platformda bulunur musun? Bir programda davet etsek olur musun?
ben Begüm Hanım'la karşı karşıya hiçbir programda olmam.
Neden?
Olmam. Yani böyle bir polemiğe girmem.
Ama onun cevap hakkı var abi Begüm Hanım'ın da.
Ama şimdi Begüm Hanım bir yıl sonra Süleyman'a da büyük uğraşlar verdi ki çok konuşmak istedi Süleyman.
İstediğiniz gibi her türlü bilgiyi, belgeyi ister. Efendim bakın Galatasaray'da olmamış, yapılmamış bir takım davranışlar bu arkadaşımız tarafından yapıldı. Galatasaray camiası böyle şeylere alışkın değil.
Beraber kongreyi yönettiğiniz kişiyle, neden aynı platformda olmak istemiyorsunuz?
Efendim bu davranışları nedeniyle kendisiyle aynı platformda olmak istemiyorum.
Ama Galatasaray'a yakışmayan davranış diyorsunuz.
Çünkü
Aynı kongrede Sayın Başkan'a küfür edildi.
O kongreyi yönetmediniz mi?
Şimdi bakın ondan bunu karıştırmayın kardeşim.
Neyi karıştıracağım?
O iş başka iş.
Galatasaray Kulübü'nün başkanına küfür ediliyorsa benim için.
Galatasaray Kulübü'nün kongresinde olanlar başka şey.
Ama Begüm Hanım burada şimdi çok ahlak dışı bir şey yapmıyor ki.
Bu hanımın bizi savcılığa ve de Ağır Ceza Mahkemesi'ne şikayet etmesi ayrı bir şey.
Tamam mı ya, ben şimdi röportajı da dinledim.
Hayır, Galatasaraylılar yakışmıyor diyorsunuz da başkanına küfür etmek, küfür eden bir kongreyi yönettiniz.
İlk defa dinliyorum.
Tabii ki tasvip etmiyorum. Ayıpladım da orada yatıştırmaya ve sakinleştirmeye çalıştık. Bir takım uyarılarda bulunduk genel
Sayın Aslan,
Uyarılarda
sırasında.
dinledim de Begüm Hanım, yani size yönelik çok ağır eleştiriler olan bir şey yok. Neden?
Var, olmaz olur mu?
Niye?
Olmaz olur mu değerli kardeşim? Nasıl olmaz? O Galatasaray'ın kongresini idare etmiş bir kişiye karşı taraf tutmakla bir takım şeyleri,
Tam muhalefet şerri koymuş, imzalamam demiş. Ama Begüm Hanım da tabii ki mutlaka sizin bu söylediklerinize bir cevap hakkı verecek. Bu uzayacak. Ben derim ki en iyisi
yani kendisi ne yaptıklarını söylemiyor. Hep mağdur edebiyatı yapıyor. Bu çok yanlış.
bence seviyeli bir program olur diyorum.
Galatasaray'da kamuoyunda yanlış bilgiler, yanlış
Seviyeli bir program olur. Lütfen gelin önümüzdeki pazar günü bir saat ayıralım.
uyandırıyor.
Bu saat diliminde kozlarınızı paylaşın demek belki çok doğru değil ama
Efendim? Evet, ne demek ya kozlarınızı paylaşın? Serhat, ne biçim şeyler söylüyorsunuz? Böyle laf mı olur ya? Kozlarınızı paylaşın. Ben niye onları paylaşacağım?
Saatten sonra ne?
Ben 48-49 yıllık bir kulüp üyesiyim. 43 yıllık avukatım kardeşim.
o zaman ben bir dakika bir şey söyleyeceğim. O zaman yayından izin alacağım. Begüm Hanım ısrarla bağlanmak istiyor. Tek taraflı.
Yanlış bir şey söylerse ben de tekrar bağlanmak isterim. Yani işi bu hale...
siz oradayken bağlat.
Hayır, ben karşılıklı, ben diyor ki ben Türker Bey'le konuşmak istiyorum diyor.
Bağlat abi, bağlat.
Ben Türker Bey'le konuşmak istiyorum. Şimdi diyorsunuz ki
Benden konuşmak istiyorsa açar bana, arar, telefon eder, konuşur.
efendim?
Biz aramızda camia içinde bunları çözeriz. Bugüne kadar her zaman çözdüğümüz gibi çözeriz biz meselelerimizi.
Peki. Begüm Hanım şu anda bağlayamıyorum.
Ama bizi şikayet etmekle yanlış yapmıştır o. Bizim bütün sorunumuz odur. Zaten Aykut arkadaşım, ben de disiplin kuruluna vermedim onu. Aykut verdi. Benim divan başkan yardımcım. O da avukattı.
Peki siz de Adnan Polat'ı disiplin kuruluna vermediniz mi?
O da 44 yıllık avukat.
Türker Bey, siz de Adnan Polat'ı disiplin kuruluna vermediniz mi?
70 küsur yaşında adam. Biz böyle şeyler böyle töhmet altında bırakmak olur mu bizi?
Görüntüde götürmüş mü O değil oğlum.
Hile yapmakla, böyle şeylerle suçlamak.
Anladım.
Türker götür.
Bence kapat abi.
Peki o zaman size bir röportaj yapalım Türker Bey yarın.
Olur.
Süleyman Rudolf.
Yarın da yarın olur, öbür gün olur. Şey değil, önemli değil.
Peki tamam. Öyle yapalım.
Onu, yani ben size her türlü bilgiyi, belgeyi gösteririm.
Peki.
Mahkeme kararlarını da, tutanağı da, onu kendisi bize yazdığını da, hepsini gösteririm.
Bu akşam Galatasaray gecesi oldu.
Bunların hepsi önümde.
Doğru. Yani bu konuda yardımcı oldunuz.
Hepsi benim elimde. Yani ben böyle şeyleri konuşmayı da bugüne kadar zil ettim.
Bayağı yardımcı oldunuz. Programa da bağlandınız. Daha önce
Geçen hafta, evvelki hafta Sayın Polat da konuştu. O da bir takım
içinde olacağı haberleri geliyor. Doğrudur, yanlıştır bilmiyoruz. Takip edeceğiz. Ve pazar günü geniş katılımlı bir platform oluşturup burada programı da yapabiliriz. Gelişmeleri takip edeceğiz. Birçok bandı giremedik. Özür diliyoruz ve hepinize iyi sabahlar diyoruz. Hoşçakalın.